dili dastana Tanalar girmiş bostana Kol bostancı danayı Kime esin la onayı Eee eee Dan dini dan dini tanadı bebek Bini mini elleri kınalı bebek Annesi babası çok sever Uyur da büyük naslı bebek Eee eee tantini tantini tada bir ti oido shana montalan kacun mosh karatan per ilam e e, e. Tantini tantini tos